Videoma gelen arkadaşım sana merhaba, kanalıma hoş geldin. İlk vlogum. Şu mahalleden çıkmadan girişi yapayım. E, markete falan gideceğim. E, o kadar kısa bir vlog olacak. Bak burada. İstediğin rengi al. Pembe.
Benimki daha büyük sanki.
Kutusu sana öyle büyük. Pembe al. Sarı da güzel al. Ne varmış? on bir lira.
Pembe.
Bakalım başka ne var? Mum bu galiba.
Sana nerede Ayşe?
Işık.
On Bey. Nereye tutuyor?
Şimdi BİM'den çıktık. Ee, L E D ışık gelmişti. Hani telefonla tutacaklı olan Nature Love'ın. Ee, bir de yüz yıkama cihazı gelmişti. Ondan bir tane aldık. Ee, başka da bir şey yoktu aslında. Bu vlog çekme işi biraz zormuş gerçekten. Bakalım diğer marketlere giderken de çekerim. Yol. O yüzden görüşürüz. Şimdi nasıl parlıyorum. Eve geldik ama hani hiçbir şey hiçbir şey çekemedim. Çünkü düşündüğümden de zormuş. Hem de bayağı zormuş. Size havuçları açsın. Seni pamuklara sarsam. Arkada iki pille çalışıyor. Bunları da şoktan aldım. <laughs> Ürün yerleştirme yapıyorum. Şoktan pil aldım. <laughs>
Kafam çıktı.
İnşallah çalışır da bir daha BİM'e gitmem. Evet çalışıyor. Ve ışığı bayağı güzel. otuz iki led falan yazıyordu arkasında. Hmm. Şurada da bir tuşu var zaten, ondan açıp kapanıyor gördüğünüz gibi.
Hayır, ayarlamaya.
Arttırılıyor. Ayrıca kapanıyor. Şimdi deneyelim. Mesela şu an odamda ışık yok. Hani ışık kapalı ve odama ışık... E, bu ışık iyi oldu şu anlık. Hani telefondan çekmek daha zor oluyor. Bunu tekrar söyleyeyim. Gerçekten daha zor oluyor telefonla çekmek. Kamerayla hiç çekmedim ama telefonla çekmek gerçekten zor. Ondan sonra aynı konulara tekrar girip girip duruyorum. Çünkü ne diyeceğimi bilmiyorum. Buraları keser atarım büyük ihtimalle. Belki de koyarım. Ee, Şurayı, şu dolap tarafını, evet o tarafı hani bir gün düzenleyeceğim. Onu da sizle düzenlerim büyük ihtimalle. Hani video konusu olur bana da. Video konusu çıkar. O yüzden tekrar açarım. Odayı toplarken telefonumu da şarjı takayım. Şarjım yirmi bitiyor. Görüşmek üzere, tekrar açarım. Bay bay. Evin küçük çocuğu olarak ben ekmek almaya <laughs> gidiyorum. Bu konuya nasıl alışacağım bilmiyorum. Hani insanlar etrafta bakıyorlar hani ne yapıyor bu diye. Buna nasıl alışacağım bilmiyorum. Eve girer girmez evden çıktım. Terlikle ekmek almaya <laughs> gidiyorum. Lütfen makyajlı olarak da. Ee, dün attım, dün gece attım videoyu. Burada anlatayım ben dışarıdayken. Dün gece attım videoyu, işte çoğu arkadaşım hani alta yorum attılar. Hepsine buradan teker teker teşekkür ederim. <laughs> WhatsApp'tan video atıp ses atıp beni tebrik edip alttan alttan <laughs> laf sokanlar bile var. Onlara da teşekkür ederim. Hani burada olduğum için mutlu olanlar var. Bu beni sevindirdi, mutlu da etti. Ekmek alayım, eve gideyim, <laughs> tekrar açacağım videoyu. Şimdi videoda en çok yapmak istediğim şeyi yapacağız. Kitap kargom geldi. Onu açacağız beraber. Kitap seçten pek görünmüyor ama soru kitabı, okuma kitabı vesaire değil. Tamam. Hani biliyorsunuz demeyeceğim, bilmiyorsunuzdur. Ben hani T Y T tekrar çalışıyorum. İki yıllık bir sağlık bölümü istiyorum çünkü A T T. O yüzden bu kitapları aldım. Faturamız klasik. Biliyorsunuz benim hocamın çıkarttığı her geçen sene de çıkartmıştı. Bu takip defterleri zaten. Böyle her ay için. Bir de Arı Yayınları'nın paragraf kitabını aldım. Paragrafın ritmi. Bunu yani sınava ilk çalıştığım sene de çözmek istiyordum ama bu seneye kısmet oldu diyelim. O yüzden bu kitap için heyecanlıyım. Ben ders çalışırken, konu dinlerken benim hocamı kullanıyorum. Hani kimyaydı, Türkçeydi, matematikte hepsinde hatta. O, dedim ki felsefede neden olmasın. O yüzden bu benim hocamın hem video defteri hem de soru bankası olan, zaten felsefe kitapları birleşik onlarla. Bir de fiziğin video ders defterini aldım. Fiziğe daha hiç başlamadım. Zaten fizikten genelde sözel konulara ağırlık vereceğim.
Bir de kimyanın soru bankasını aldım. Ben de kimyanın bir üç D yayınları var. Onu çözüyorum. Odakla. Onu çözüyorum. Ee, benim hocamdan dinliyorum. Dedim hani not alırken daha iyi anladığım için genellikle hani video ders defterini almak yerine ben de soru bankasını aldım. Benim hocamın T Y T kimyanı. Başka da bir şey yokmuş. Hani biraz daha çok olmasını hepimiz ister <laughs> biliyorum. Özellikle ben. Ama yok. Şarjım bitiyor. Bunu da videoya koyacağım. Tekrar görüşürüz. Odanın büyük bir kısmı buradan görünüyor zaten. Bir tek şu an size kitaplar koydum. Şu taraftaki duvar gözükmüyor. Ayrıca yatak, dolap vesaire görünüyor. Hani toplayalım. Burayı zaten hızlandıracağım. Direkt geçmek isterseniz de geçebilirsiniz. Başarılı.